Azerbaycan'dan bir soru var. Yapmış olduğunuz derslerin çoğunu internetten dinledikten sonra ben de buralarda hizmet yapmak istiyorum. Nereden, nasıl başlayacağım hakkında bana neler tavsiye edersiniz? Yani bu böyle iki kelimeyle konuşulacak bir şey değil tabii. Hizmet yapmak isteyen insanın gelip hizmet yapanlardan birçok tecrübelerinden istifade etmesi lazım. Bu soruyu soran kardeşimiz şu anda eğer izliyorsa yapması gereken şey gelecek, bu, bu meseleyi adam akıllı görüşecek. Ben burada iki üç kelime belki söyleyebilirim ama bu bu kadar basit değil. Hizmet bir ilim. Bu bir ilim. İslami ilimler nasıl ki bir ilimse hizmet de ayrı bir ilim. Nasıl büyütülür, nasıl yapılır, nereden başlanır, nasıl olur? Bu ayrı bir ilim. Ama her şeyin başı evvela sağlam bir imandır, sabırdır, iradedir, inanmaktır. Bu varsa böyle bir iman, böyle bir sabır, böyle bir çelik gibi irade ve cesaret varsa bir yere varabilir inşallah. Bunlar yoksa sadece ne yapacağım, nasıl yapacağım, nereden başlayacağımı bilmekle hiçbir şey yapılamaz. Çünkü sadece bunlar yetmemektedir. Dediğim şeyler de lazımdır. Cesareti de, iradesi de, hakiki imanı da lazımdır. Ayrıca da ilim lazımdır. Yani ne nasıl yapılacak? Hangi ilimler, sonra hangi ilimler, sonra hangi ilimler? Yani bu konuyu gelmesi ve görüşmesi icap eder.